David Hume felsefesi üzerine gönderdiğim bu kaynaklar e, gerçekten kışkırtıcı. Belli ki sen de benim gibi bu adamın sadece felsefe tarihini değil, bildiğimiz her şeyi nasıl temelden sarstığını anlamak istiyorsun.
Kesinlikle.
Hume'un her şeyin deneyimden geldiği fikrine aşina olduğunu varsayıyorum. Bu yüzden bugün o temel fikri alıp nerelere götürdüğüne, en rahat hissettiğimiz inançlarımızı bile nasıl birer birer dinamitlediğine odaklanalım diyorum.
Dinamitlemek ya da yıkım projesi. Bence harika bir tanım.
Hazırsan zihinsel bir yıkım projesine başlıyoruz.
Başlayalım çünkü Hume'un yaptığı tam olarak bu. Bize en sağlam görünen duvarların aslında ne kadar kumdan yapıldığını göstermek. Ve bu projeye her şeyin başladığı yerden, yani zihnimizin en temel yapı taşlarından başlıyor.
O meşhur izlenimler ve idealar ayrımı.
Aynen öyle.
Evet, bu kısmı hızlıca bir hatırlayalım. İzlenimler, şu an e, elimdeki bardağın soğukluğunu hissetmem gibi canlı, doğrudan deneyimler.
Hı hı.
İdealar ise dün içtiğim kahvenin tadını hatırlamam gibi o canlı deneyimin zihindeki daha soluk bir kopyası.
Doğru.
Buraya kadar tamam. Ama kaynaklarda geçen o basit ama her şeyi değiştiren kural var. Her idea bir izlenime dayanmak zorundadır. Bu bana biraz fazla iddialı geliyor.
Hmm.
Mesela adalet, sonsuzluk, hatta tanrı gibi kavramlar. Bunların izlenimi mi var? Yani ben hayatımda hiç adalet görmedim.
İşte tam bu noktada Hume'un dehası ve şüpheciliği devreye giriyor. Sana şunu soruyor. Adalet ideyasını düşündüğünde zihninde ne canlanıyor?
Şey, muhtemelen bir mahkeme salonu, bir terazi, bir hakimin tokmağı ya da bir haksızlığa uğradığımda hissettiğim o öfke, birisinin hakkı teslim edildiğinde hissettiğim tatmin.
Evet. İşte bu. Hume'a göre adalet ideyası bu somut izlenimlerin, gördüğün sembollerin, hissettiğin o duyguların bir araya getirilip etiketlenmesinden ibaret.
Anladım.
Yani zihin basit izlenimleri alıyor, onları birleştirerek karmaşık idealar yaratıyor. Mesela altın izlenimin var, dağ izlenimin var. Zihin bunları birleştirip altından dağ ideasını üretebiliyor. Ama temelinde her zaman duysal bir veri yatmak zorunda.
Anladım. Yani doğrudan bir adalet izlenimi yok ama adaletsizlikten doğan öfke izlenimi var. Zihin bu parçaları birleştirerek soyut bir bütün yaratıyor.
Tam olarak bu.
Bu bile tek başına oldukça radikal bir fikir ama asıl bomba Hume'un bu basit kuralı alıp bilimin temeline, yani nedenselliğe uyguladığında patlıyor sanırım.
Kesinlikle.
Şimdi gündelik hayatı düşünelim. Anahtarı çeviririz, araba çalışır.
Evet.
Topa vururuz, top hareket eder. Olaylar arasında bir neden-sonuç ilişkisi olduğunu varsayarız. Bu, hayatı yaşanabilir kılan en temel inancımızdır.
Doğru.
Ama Hume o rahatsız edici soruyu soruyor. Biz bu neden olma anını, o zorunlu bağlantıyı gerçekten görüyor muyuz?
Bir saniye, bu bana biraz kelime oyunu gibi geliyor. Elbette görüyoruz. Bir bilardo topu diğerine çarptığında birincinin ikinciyi hareket ettirdiğini görüyorum. Bu bir yorum değil ki, gözlemin kendisi.
Peki, o anı yavaş çekimde izleyelim. Ne görüyoruz?
Hmm.
Beyaz topun masada ilerlediğini görüyoruz. Bu birinci olay.
Evet.
Beyaz topun siyah topa temas ettiğini görüyoruz. İkinci olay.
Tamam.
Ve temastan hemen sonra siyah topun hareket etmeye başladığını görüyoruz. Bu da üçüncü olay.
E, doğru.
Hume'un sorduğu şu, bu üç olayın dışında beyaz topun içinden çıkıp siyah topu iten gizemli bir nedensellik gücü görüyor musun?
Hayır.
Yoksa sadece olayların belirli bir sırada peş peşe geldiğini mi görüyorsun?
Hmm, sadece olayların peş peşe geldiğini görüyorum, evet. Ama bu binlerce kez tekrarlandığı için aralarında bir bağ olduğunu biliyorum.
İşte anahtar kelime bu, biliyorum. Hume sana bu bilgiyi nereden edindin diye sorar. Gözlemden değil, çünkü gözlem sana sadece sürekli ardışıklık veriyor. A'dan sonra hep B'nin geldiğini gösteriyor.
Ama A'nın B'ye neden olmak zorunda olduğunu göstermiyor mu yani?
Göstermiyor. Peki o zorunluluk hissi nereden geliyor? Hume'un cevabı inanılmaz derecede basit ve bir o kadar da sarsıcı.
Neymiş?
Alışkanlık.
Alışkanlık mı? Yani bütün fizik yasaları, yerçekimi, elektromanyetizma, hepsi sadece zihnimizin bir alışkanlığı mı? Bu, bu kulağa çok saçma geliyor.
Biliyorum.
Bu bilimi bir tür batıl inanç seviyesine indirgemek değil mi? Yarın sabah güneşin doğacağına inanmamla her batıl inancımın doğru çıkacağına inanmam arasında bir fark yok mu diyorsun?
Harika bir itiraz. Hume sana elbette fark var derdi. Ama o fark sandığın gibi mantıksal bir kesinlik değil, psikolojik bir beklentinin gücünden kaynaklanıyor.
Psikolojik bir beklenti.
Evet, zihnimiz iki olayın milyonlarca kez birlikte gerçekleştiğini görünce, gelecekte de böyle olacağına dair çok güçlü bir beklenti oluşturur. Bu beklenti o kadar otomatikleşir ki biz onu doğanın bir yasası sanırız.
Anlıyorum.
Oysa bu doğanın değil, zihnimizin bir yasasıdır. Nedensellik, dünyada keşfettiğimiz bir şey değil, zihnimizin dünyaya yansıttığı bir kurgudur.
Peki bu bizi nereye götürüyor? Eğer geleceğin geçmişe benzeyeceğine dair elimizde mantıksal bir kanıt yoksa, sadece güçlü bir alışkanlık varsa, o zaman bilimin tamamı devasa bir varsayım üzerine kurulu demektir.
Aynen öyle.
Tümevarım problemi dedikleri şey bu sanırım.
Tam olarak bu.
Hume aslında şunu söylüyor. Bilim pratik olarak inanılmaz derecede işe yarar. Güneşin yarın doğacağına inanmak hayatını kurtarır. Ama felsefi olarak bu inancın temeli rasyonel bir kanıttan çok psikolojik bir içgüdüye dayanır.
Yani bilimin değerini azaltmıyor.
Ama ona olan dogmatik inancımızı sarsıyor. Bize en kesin bildiğimizi sandığımız şeylerin bile aslında bir inanç sıçraması gerektiğini gösteriyor. Ve bu sorun, yani tümevarım problemi, iki yüz elli yıldır filozofları ve bilim insanlarını meşgul ediyor. Henüz kimse tatmin edici bir cevap bulabilmiş değil.
Mel kuralı neden sonuç ilişkisini bir nevi zihinsel bir alışkanlığa indirgedi. Buradan sonra daha da kişisel bir alana giriyor ve belki de en rahatsız edici sorusunu soruyor. Peki ya iç dünya?
Hı.
Benim en kesin olduğum şey yani ben. Ben varım, bu tartışılmaz herhalde.
İşte Hume'un felsefesinin en rahatsız edici ve belki de en modern kısmı burası. Hepimiz dün var olan, bugün var olan ve yarın da var olacak sabit, değişmez bir benliğe sahip olduğumuzu düşünürüz, değil mi?
Evet, tabii ki.
Anıların, düşüncelerin, duyguların sahip olan bir öz. Hume, peki diyor, madem bu ben var, o zaman içe dön ve onu bul. Teleskobunu kendine çevir ve o sabit beni bana göster.
Bunu denediğimde aklıma bir anı geliyor, sonra karnımın acıktığını hissediyorum, dışarıdan bir ses duyuyorum, bir endişe beliriyor. Sonra bir müzik aklıma takılıyor. Sürekli bir akış var sadece.
Hume'un bulduğu da tam olarak bu. Kendi içine baktığında gördüğü tek şeyin şunlar olduğunu söylüyor. Bir düşünce, bir arzu, bir acı, bir keyif, bir renk, bir ses.
Sürekli değişen, birbiri ardına akan zihinsel durumlar.
Aynen öyle. Ama bunların arkasında duran, bu deneyimleri yaşayan, o sabit beni, o sahnenin kendisini asla bulamadığını söylüyor. Tıpkı bir sinema filmi gibi. Perdede sürekli değişen sahneler, karakterler, renkler görüyorsun ama filmin kendisi bu karelerin akışından başka bir şey değil.
Yani arkada değişmeyen tek bir film özü yok.
Yok.
Bu çok tuhaf bir his. Yani ben dediğim şey bu anlık algıların, düşüncelerin ve duyguların bir araya gelmiş hali bir demet mi sadece? Bu demet teorisi dedikleri şey bu mu?
Evet, Bundle Theory.
Bu kişiliğimin bir nevi Spotify listesi gibi olduğu anlamına geliyor. Sürekli farklı şarkılar çalıyor. Öfke, neşe, sıkıntı ama listeyi hazırlayan bir D J yok. Sadece şarkıların ard arda gelmesi var.
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu. Benlik bir nesne değil, bir süreçtir. Sabit bir şey değil, sürekli akan bir deneyimler nehridir.
İnanılmaz.
Ve bu fikir o kadar radikal ki günümüz nörobilimi bile bir nevi Hume'u doğruluyor. Beyni taradığımızda her şeyden sorumlu o C E O koltuğunda oturan tek bir benlik merkezi bulamıyoruz.
Hmm.
Farklı görevler için etkinleşen dağıtık bir ağ görüyoruz.
Bilinç, bu ağın kolektif faaliyetinden doğan bir süreç gibi duruyor. Hume, bunu on sekizinci yüzyılda sadece koltuğuna oturup düşünerek bulmuştu.
Dış dünyada nedensellik, iç dünyada benlik. Hume'un dinamitlemediği bir şey kalmış mı?
Kaynaklarda ahlak ve din konularına da aynı şüphecilikle yaklaştığı belirtiliyor. Evet. Ve orası da en az diğerleri kadar tartışmalı. O zamana kadar çoğu filozof, ahlakın temelinin akıl olduğunu düşünürdü. Bir şeyin neden yanlış olduğunu mantıksal olarak kanıtlayabileceğimizi varsayarlardı.
Evet.
Hume ise o meşhur sözüyle bu fikri yerle bir etti. Akıl, tutkuların kölesidir ve öyle de olmalıdır.
Bir dakika, bu çok tehlikeli bir söz. Akıl tutkuların kölesidir ne demek? Bu canın ne istiyorsa onu yap, mantığı boş ver demek değil mi?
Hayır, hayır.
Heh.
Eğer ahlak sadece duygulara dayanıyorsa, o zaman benim iyi hissettiğim şey ahlaken doğru, kötü hissettiğim şey ahlaken yanlış mı olur? Bu tam bir kaos tarifi.
Bu yaygın bir yanlış anlama. Hume, ahlakın bireysel bir hevesi olmadığını söylüyor. Temeli duygular derken kişisel kaprisleri değil, tüm insanlarda ortak olan duyumsama yeteneğini kastediyor. Özellikle de sempatiyi.
Empati yani. Evet, başkalarının acısını ve sevincini hissetme kapasitemizi. Birine işkence yapmanın yanlış olduğunu düşünmemizin sebebi, bunun mantıksal bir çelişki içermesi değil.
Hmm, bir başkasının acı çektiği düşüncesinin bizde yarattığı rahatsızlık ve tiksinti hissi.
Kesinlikle. Ahlaki yargılarımız paylaştığımız bu ortak duygusal tepkilerden doğar.
Yani ahlakın kaynağı mantık yürütme değil, empati kurma yeteneğimiz.
Aynen öyle. Ve buradan felsefedeki en önemli ayrımlardan birine, olan olması gereken problemine ulaşıyoruz.
Is ought problemi.
Evet, Hume, dünyadaki olgusal bir durumdan olan, ahlaki bir kural olması gereken türetemeyeceğimizi fark eden ilk kişidir. Örneğin, insanlar doğaları gereği kendi çıkarlarını düşünür. Bu olan bir durum.
Bu önermeden insanlar kendi çıkarlarını düşünmelidir sonucunu mantıksal olarak çıkaramazsın.
Çıkaramazsın. Arada bir sıçrama var ve bu sıçramayı sağlayan şey akıl değil, duygularımızdır.
Peki ya din? O konudaki yaklaşımı da benzer şekilde mi? Yani dini inançların da akla değil duyguya dayandığını mı söylüyor?
Kesinlikle. Özellikle iki popüler argümana odaklanıyor. Birincisi mucizeler. Hume çok basittir olasılık hesabı yapar. Hangisi daha olasıdır?
Hmm.
Binlerce yıldır gözlemlediğimiz doğa yasalarının bir anlığına askıya alınmış olması mı, yoksa bu olaya tanık olduğunu söyleyen kişinin yanılıyor, hayal görüyor ya da yalan söylüyor olması mı?
Anladım.
Ona göre bir tanığın yanılma ihtimali doğa yasalarının ihlal edilme ihtimalinden her zaman daha yüksektir.
Diğeri de şu meşhur tasarım argümanı sanırım.
Evren bir saat gibi karmaşık ve düzenli, o halde bir saat ustası gibi bir tasarımcısı olmalı argümanı.
Evet ve Hume bu analojiyi paramparça eder. Neden evreni bir saate benzetiyoruz da bir bitkiye benzetmiyoruz diye sorar.
Hı hı.
Bir bitki de inanılmaz karmaşık ve düzenlidir ama onu bir usta tasarlamaz. Doğa süreçlerle kendi kendine büyür. Belki de evren bir makineden çok kendi kendine organize olan bir organizma gibidir.
Yani argümanın kendisi hatalı diyor.
Hem o hem de devamı var. Diyelim ki bir tasarımcı var. Bu evrendeki kusurlara, acılara ve kötülüklere bakarak bu tasarımcının her şeye gücü yeten ve mutlak iyili bir varlık olduğunu söyleyebilir miyiz?
Söyleyemeyiz.
Belki de bu acemi bir tanrının ilk denemesidir ya da kötü niyetli bir varlığın eseridir. Argümanın dinlerin iddia ettiği gibi bir tanrıyı kanıtlamadığını gösterir.
Anlıyorum. Yani özetle Hume hem bildiğimizi sandığımız dünyanın, hem benliğimizin, hem ahlakımızın, hem de dini inançlarımızın temelinin rasyonel ve mantıksal kesinlikten çok şey, alışkanlık, duygu ve psikolojik beklentiler üzerine kurulu olduğunu gösteriyor.
Evet.
Peki tüm bu yıkımdan sonra geriye ne kalıyor? Neden bu kadar önemli bir düşünür?
Çünkü Hume felsefeyi dogmatik uykusundan uyandırdı. Bunu en iyi söyleyen kişi ondan sonraki en büyük filozof olan Immanuel Kant'tır.
Ne diyor?
Kant, Hume beni dogmatik uykumdan uyandırdı der. Hume'un sorduğu sorular o kadar temel ve sarsıcıydı ki, Kant ve ondan sonraki bütün filozoflar bu sorulara cevap vermek zorunda hissettiler.
Anladım.
Modern bilim felsefesi, bilişsel bilim, psikoloji, hatta yapay zeka tartışmaları bile bir şekilde Hume'un açtığı bu patikalarda yürüyor. Bize entelektüel bir alçak gönüllülük dersi verdi. Kesinlik iddialarımızın ne kadar kırılgan temellere dayandığını gösterdi.
O halde bu derinlemesine incelemeden çıkardığım sonuç şu, gönderdiğin kaynakların işaret ettiği gibi Hume bir cevaplar filozofu değil, bir sorular filozofu.
Kesinlikle.
Bize rahatlatıcı kesinlikler sunmuyor, tam tersine en rahat olduğumuz alanlarda bile ayağımızın altındaki zemini kaydırıyor. Neden sonuç sadece bir alışkanlık, ben dediğimiz şey anlık algılardan oluşan bir nehir ve doğruyla yanlış arasındaki ayrım bile mantıktan çok ortak duygularımıza dayanıyor.
Mükemmel bir özet. Onun projesi insan aklının sınırlarını dürüstçe ortaya koymaktı.
Evet.
O halde sana üzerine düşüneceğin son bir soru bırakayım.
Bugün bütün dijital dünyamızı, yani büyük veri ve yapay zeka sistemlerini Hume'un eleştirdiği o ilke üzerine kuruyoruz. Tümevarım.
Hmm.
Geçmiş verilerdeki kalıplara bakarak geleceği tahmin etmeye çalışıyoruz. Finansal piyasalardan sağlık tavsiyelerine, sosyal medya akışlarımızdan suç tahminlerine kadar her şey geçmişin geleceğe benzeyeceği varsayımına, yani Hume'un deyimiyle o devasa alışkanlığa dayanıyor.
Doğru.
Eğer Hume bu varsayımın hiçbir mantıksal garantisi olmadığı konusunda haklıysa, medeniyetimizi üzerine inşa ettiğimiz bu algoritmalara sorgusuz sualsiz güvenmenin getireceği henüz farkında bile olmadığımız riskler neler olabilir?